Nasıl böyle bir yargı bağımsızdır diyenlere söylüyorum. Kendileri yargıdan kaçmak için binbir yola başvurdular. Kendi avuçlarına, kucaklarına aldıkları yargıyı silah olarak kendi rakiplerine, siyasi partilere yönelik bir silah olarak kullanılıyor. Şu anda Türkiye'de yargı siyaseti devre dışı bırakmak için seçimlerde bizimle yarışılmıyor. Gelin seçimlere gidelim. Şu anda Mardin Büyükşehir Belediyesi eş başkanı 74 yaşında Sayın Ahmet Türk gözaltında. Ya bu utanç o kadar büyük ki söylerken bile emin olun sesimin titremesini engelleyemiyorum. Bu nasıl bir aymazlıktır? Ve sonrasında çıkıp bize deniliyor ki efendim savcılar bağımsızdır. İfadeye gitmediler, o yüzden alındılar. Bu nasıl bir gerekçedir? Anayasa burada değerli arkadaşlar. Hepiniz eminim biliyorsunuz. Anayasa 83.3. Türkiye Büyük Millet Meclisi üyesi hakkında seçiminden önce veya sonra verilmiş bir ceza hükmünün yerine getirilmesi üyelik sıfatının sona ermesine bırakılır. Üyelik süresince zaman aşımı işlemez. Burada hükümden söz ediyor. Bir soruşturmadan değil. Hüküm, kesin hüküm. Balbay kararı var, kendisi de burada. AİHM kararları var, Anayasa Mahkemesi kararları var. Ama bu birilerine yetmemiş. Biz fiilen bu hukuksuzluğu yaşama geçireceğiz demişler. Şu anda arkadaşlarımız aynı hukuksuzlukla verilen talimatlar sonucunda tek kişilik hücrelerde tutuluyor. Bu nasıl bir intikam duygusudur? Bu nasıl bir kindir? 1994 yılında bile o dönemin koşullarını eleştirenler herhalde şu anda kafalarını kaldırıp yüzümüze bakamıyorlardır. O zaman milletvekilleri koğuşlar arasında kapılar açıktı ve milletvekilleri istedikleri görüşmeyi yapıyorlardı. Zincir bozanda bile o dönem yatanlar diyorlar ki biz tatil yaptık darbeden sonra. O kadar rahat cezaevi koşullarında. Şu anda cezaevine alınmaları zaten büyük bir skandal, büyük bir siyasi darbe. Bu da yetmiyor. Orada tecritle, izolasyonla, bizim arkadaşlarımızla görüşmelerimizin engellenmesiyle ekstra cezalar uygulanıyor. Peki arkadaşlar ne soruldu diye sorabilirsiniz bize. Milletvekili arkadaşlarımıza, eş genel başkanlarımıza. Çoğunun dosyasını okudum.
Bir kere savcılar sorularda getireceğim ileriki günlerde. Tek tek tutanakları okuyacağım. Fezlekeye bağlı soru sormamışlar. Sizin hakkınızda şu fezleke var. Hakkınızdaki iddia bu. Buna ne diyorsunuz diye bir soru yok. Genel herhangi bir soruşturma dosyası gibi bir dolu soru sormuşlar. Hangi fezleke numarası? Dokunulmazlık kalkmış mı? Savcı bunu sormaya yetkili mi? Bu milletvekilinin dokunulmazlığı var diye avukatların itirazı da dikkate alınmamış. Daha da ileri gitmişler. Mesela örnek olarak şu anda tutanakları getiremedim. İleride getireceğim. Abdullah Zeydan ve Selma Irmak'ın somut örnek veriyorum. Savcılık fezlekeye bağlı sorma zahmetinde bulunmuş. Demiş ki şu tarihte şu konuşmayı yaptınız, şu tarihte şu etkinliğe katıldınız ve karar bölümünde diyor ki şundan serbest bırakılmasına, şu iddiadan, şu iddiadan serbest bırakılmasına. Son madde diyor ki ama diyor çok sayıda propaganda yaptığından, fazlaca etkinliklere katıldığından bunun propaganda boyutunu aştığı ve örgüt üyeliği suçunu oluşturabileceği kanaatiyle tutuklanmasına. Hukuk fakültesinde bunu hangi öğrenciye sorarsanız orada savcının suç işlediğini, görevini kötüye kullandığını, aldığı talimat sebebiyle böyle davranmak zorunda bırakıldığını görür. Ve bu dosyalar Türkiye tarihinde bu süreç 4 Kasım darbesi ve sonrasında yaşadıklarımız kesinlikle Türkiye'nin en karanlık dönemlerinden birini oluşturuyor. Ve meclis şu anda burada oturması gereken arkadaşlarımız cezaevindeler. Nasıl böyle bir şey kabul edilebilir? Dokunulmazlığın kaldırılması yargılamaya olanak vermektir. Koro halinde hükümet sözcüleri, Cumhurbaşkanı, Başbakan koro halinde ezberlemişler. Çünkü aynı cümleleri söylemeleri lazım. İfade vermeye gitmediler diyorlar. Biz niye ifadeye vermeye gitmediğimizi biliyoruz. Fezlekeleri hazırlatanların siz olduğunuzu biliyoruz. Bu fezlekelerin soruşturmaya, soruşturmanın iddianameye ve iddianameyi de karara dönüştürmek istediğinizi, yargı üzerindeki operasyonunuzun tam da bu amaçlı olduğunu çok iyi biliyoruz. Biz bağımsız ve tarafsız bir yargı önünde söyleyemeyeceğimiz, savunamayacağımız hiçbir sözümüz yoktur. Yargılandığımız dosyaların hepsi bu kürsüden söylediğimiz sözlerdir.
Yeni bir sözümüz yoktur. O dosyaların hepsini merak eden milletvekili arkadaşım varsa hepsine gönüllü olarak temin edip vermeye hazırım. Acaba Selahattin Demirtaş ya da Figen Yüksekdağ ya da Selma Irmak ya da Abdullah Zeydan niçin yargılanıyor diye merak ediyorsanız o yandaş medyaya, o çamur medyaya sakın ola ki bakmayasınız. Çünkü onlar iddianamelerden ve fezlekelerden esinlenmiyor. Onlar bir propaganda aygıtı gibi çalışıyor. Faysal Sarıyıldız en çok tartışılan milletvekili arkadaşımızdır. Faysal Sarıyıldız'ın dosyasında savcının kendisi bizzat silah bulunamamıştır diyor. Silah yoktur diyor. Ve bundan kendisi bir iddianame, bir soruşturma dosyası hazırlıyor. Ama açıyorsun gazeteleri, yok efendim milletvekilinin aracında silah, yok şurada şu bulundu. Ya bu yalanları nasıl üretiyorlar? Biz mahkeme dosyasına mı inanalım? Yoksa basının yalan propagandalarına mı inanalım? Dün de Sayın Ahmet Türk'le ilgili hemen başladılar propagandaya. Valilik de savcıymış gibi, aynen savcılık makamı gibi ihbar var diyor. Ya gerçekten gülebileceğimiz bir ortamda bunlara kahkaha atarız. Ne ihbarı ya? Ahmet Türk'le ilgili örgüt üyesi olduğuna ilişkin gözaltından önce ihbar alınmış. İhbarı organize et, ihbarı al. Kimlik yok, adres yok, TC kimlik yok. Hepiniz hakkında, hepimiz hakkında vallahi her türlü ihbar yapılabilir. Bu ülkede hiçbirimizin parlamento üyelerinin bu tip komplolarla cezaevine gönderildiği, rehin alındığı bu ortamda hiç kimsenin, sizin de bizim de hukuk güvenliğimiz yoktur. Gün gelir devran döner. Hukuka dönmezseniz hukuk size döner ve o hukuk size de hesabını sorar diyorum. Teşekkür ediyorum.